Hocam, EPİTE tedavisi nedir?
EPİTE tedavisi perkütan elektrolizis tedavisi demektir. Perkütan elektrolizis demek, perkütan yani cildi kat eden, vücudun içine giren bir elektrolizis yani elektrik akımıyla yakma işlemidir aslında. Buradaki amacımız hasarlı bölgenin uyarılması, orada bir inflamasyonun tetiklenmesi ve yenilenmesidir. Aslında sporun kalbi İspanya'da Barcelona futbol takımının doktoru Doktor Ferran Abad tarafından bulunmuş bir tedavi yöntemidir. Ve zamanla başta tüm Avrupa ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde yaygınlaşmıştır. Perkütan elektrolizis tedavisi artık Türkiye'de kas iskelet sisteminin pek çok endikasyonunda kullanılabilmektedir. Bu tedavinin en güzel yanı herhangi bir ilaç içermemesidir. Tedavi sırasında ultrasonografi ile görüntüleyerek hedefin iğnelenmesi şarttır. Bir zorunluluktur, seçenek değildir. Bunun sebebi ise akımın olası damar sinir yapılarına hasar verme ihtimalidir ve bunu önlemek için ultrason rehberliğinde tedavi uygulanmalıdır. Bu tedavi yöntemi kas, tendon ve fasya yapısının olduğu herhangi bir yerde kullanılabilir. Tendon yırtıkları, kas zedelenmeleri, sinir tuzaklanmaları gibi durumlarda rahatlıkla kullanabilmekteyiz. Unutulmamalıdır ki her ağrı özeldir, tedavisi sanattır.